Size konuşalım. Size zahmet. Teşekkür ederim. Eyvallah. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Seksek mi oynuyorsunuz? Ha. Alkış. Bir daha bak. Tekrar geri dön. Gel. Rakam. Yap çikolatanı al.
Oley.
Aa.
İnsanlar önce mutsuz bir şekilde buradan geçerken aklıma böyle bir fikir geldi. Nasıl mutlu ederiz? İnsanların yüzünü nasıl güldürebiliriz? O yüzden maneviyata çok değer veren bir insan olaraktan böyle seksek çizdim. İnsanlar da bu şekilde sekseyi gördü. İşte yaşlısı, genci, küçüğü, büyüğü. Herkes o seksekten oynayarak geçti. Yüzleri de güldü bu şekilde. Ben de çok mutlu oldum onları o şekilde görünce. O mutluluğa ortak olmuş olduk. Şöyle bir değişiklik oldu. İnsanlar geçerken dediğim gibi mutsuz geçiyordu. Şimdi yüzleri gülerek, selam vererek, tebessüm ederek geçiyor. Bu da çok hoşumuza gidiyor. En azından daha bu sabah bir tane abimiz geldi. Dün torunu zıplamış. Anlata anlata bitirememiş dedesine. Özellikle arabayla burada durdu. Teşekkür etti. Yani onun mutluluğunu dedesine anlattıktan sonra o da çok mutlu olduğunu söyledi. Öyle bir incelik yaptı. Geldi sabah. Teşekkür ettiğini söyledi bize.
60 yaş, 70 yaşında teyzelerimiz geliyor. Amcalarımız geliyor. Yani yaş sınırı olmaksızın herkesin içinde o çocuk ruhu demek ki varmış. Onu ortaya çıkarmış olduk bu şekilde. Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim. Bunu daha önce hiçbir yerde görmedim. Bu ilkti ve çok güzel düşünülmüş. Bu kadar mutsuz gezen insan varken bu küçücük incelikle çok insanları mutlu edip yüzünü güldürebiliyor aslında gün içinde. Yani çok güzel aslında. Yani her şeyin para olmadığını göstermeye <laughs> çalışmış aslında.
Çok.